Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Her bayramda, her Noel zamanında veya Paskalya zamanında her hafta vaaz versem de bu haftalarda vaaz verirken gerçekten mutlu ve heyecanlı oluyorum. Çünkü çok misafirimiz oluyor, çok dostlarımız oluyor, çok yeni gelen, ilk kez gelen kardeşlerimiz oluyor ve en güzellerinden bir tanesi de cemaatimiz bugün Rabbin doğuşuyla ilgili bir vaaz dinlemek için geliyor. Onları istediği şekilde teşvik etmek çok önemli ya. Ve bu hafta vaazı düşünürken ne sizlere anlatmam gerektiğini birazcık düşünürken bizim kültürümüzde de çok iyi bildiğimiz birkaç örnek vererek bu vaazı yapmak istiyorum. Ama öncelikle hepimizi alıp ilk başa gitmek istiyorum. Tanrı hep bizimle birlikteydi. Adem ve Havva'yı yarattı, cennetteydi. Tevrat diyor ki Adem ve Havva ile birlikteydi sürekli. Tanrı mutluydu. Tanrı yarattığını çok seviyordu. Ama ne oldu? Tanrı bizi bırakmadı. Bizim hatamız ve bizlerin günahı bizim cennetten kovulmamıza sebep oldu, değil mi? Çünkü Tanrı kutsal, kutsal, kutsal olandır. O asla kötüye bakamaz, o asla günaha bakamaz. Günahın olduğu yerde de kalamaz. İnsanoğlu günahlıydı ve mecburen de demişti, günahın bedeli ölümdür demişti ve mecburen o cennetten çıkartmak zorunda kaldı. Ama Tanrı sürekli insanları seviyordu. Hiçbir zaman unutmamıştı ve bunun için bir plan hazırladı. O dedi ki gerçek bir kurtarıcı göndermem lazım. O kurtarıcı gelmeli, onların günahına karşılık kefareti ödemeli, onları çok sevmeli ve onların tüm hak ettiği cezaları üzerlerine almalı. Böyle bir kurtarıcı gelmesi lazımdı. Sizler birçok kurtarıcı görmüşsünüzdür, değil mi? Örneğin bizim kültürümüzde de vardır kurtarıcı. Orada ben bir resim hazırladım bu hafta sizin için. Örneğin ne diyebiliyoruz? Malkoçoğlu diye bizim kültürümüzün bir adamı var. Bir tane ok alır, bir fırlatır, beş altı kişiyi birden öldürür. Harika bir kurtarıcıdır, güçlüdür, kuvvetlidir. Veya aramızda bulunan Amerikalıların bileceği de kurtarıcı vardır. Superman gibi, Spiderman gibi. Onlar da ne yaparlar? Harika kurtarıcılardır. Uçarlar. İstedikleri yerde bir yerden bir yere giderler. Gözleriyle bakar, duvarların arkasındaki olan olayları görürler. Veya Spiderman gibi böyle Ağ atar, oradan oraya, oradan oraya anında ve hızlı hareket edebilirler. Tanrı dedik ya, insanların günahını, kefaretini ödeyebilmek için tekrar bir kurtarıcı gönderecekti. Ama onun göndereceği kurtarıcı nasıl olmalıydı? Zannediyorum bizim Malkoçoğlu'ndan, zannediyorum Süpermen'den çok daha güçlü, çok daha böyle kasları falan iyi olan bir kurtarıcı göndermesi lazımdı. Ama çok farklı bir şey gönderdi o. Bir bebek. Haleluya, bir bebek. Ve o bebek çok enteresandı ya. Doğacak bir hastanesi bile yoktu, bir evi bile yoktu. Bir ahırda doğdu. Ve o gerçekten çok fakir bir insanın çocuğuydu. Ya Tanrı'nın gönderdiği kurtarıcı çok daha özel olmalıydı. Bakın Rab kelamında nasıl söylüyor? Luka ikinci bölümden okuyacağım. Diyor ki, böylece Yusuf'a da, Yusuf da Davut'un soyundan ve torunlarından olduğu için Celile'nin Nasıra kentinden Yahudiye bölgesine Davut'un kenti Betlehem'e gitti. Orada hamile olan nişanlısı Meryem'le birlikte yazılacaktı. Onlar oradayken Meryem'in doğurma vakti geldi ve ilk oğlunu doğurdu. Onu kundağa sarıp bir yemliğe yatırdı. Çünkü handa yer yoktu. Çünkü handa yer yoktu. Bizim kurtarıcımızın göğsünde bir S harfi Süpermen'i simgeleyen yoktu. Bir pelerini yoktu. Dar tayt giymiş böyle kaslı bir vücudu yoktu. O sıradan bir bebekti. O sıradan bir bebekti ve çok alçak gönüllü bir şekilde ahırda bile doğmaya razı oldu. Ah, bu insanlar için anlaşılması ve kabul edilmesi zor bir konu. Nasıl böyle dünyanın kabullenebileceği kurtarıcı olabilir ki? Bir problem mi var? Acaba gerçekten daha kurtarıcı gelmedi mi? Bakın Rab kelamında nasıl söylüyor? Birinci Korintlilerden okuyacağım. Diyor ki, ne var ki Tanrı bilgeleri utandırmak için dünyanın saçma saydıklarını, güçlüleri utandırmak için de dünyanın zayıf saydıklarını seçti. Dünyanın önemli gördüklerini hiçe indirmek için de dünyanın önemsiz, soysuz, değersiz gördüklerini seçti. Öyle ki Tanrı'nın önünde hiç kimse övünmesin. Ama siz Tanrı sayesinde Mesih İsa'dasınız. O bizim için tanrısal bilgelik, doğruluk, kutsallık ve kurtuluş oldu. Kurtuluş oldu. Bunun için yazılmış olduğu gibi övünen Rab'le övünsün diyor. Evet, Tanrı bizleri kurtarmak için Bir bebeği seçmişti. Çünkü o bebek kendisi yeryüzüne gelmeyi istekliydi. Çünkü o insanları seviyordu. Çünkü günahın bedeli ölümdü. Günahın bedeli olan ölümü ancak kendisi kutsal olduğu için kefaretiyle yeryüzüne getirip insanları kurtaracaktı. Çünkü diğer kurtarıcıların kurtardığı, o az önce bir espri gibi paylaştığım diğer kurtarıcıların kurtardıklarının hepsi öldüler, değil mi? Hepsi gittiler. Hala onların bir kurtarıcıya ihtiyacı var. Ama bizim kurtarıcımızın kurtardığı o bebek olan İsa'nın, o insan bedeninde yeryüzüne gelen kurtarıcının zaman dolduğu zaman çarmıhta gerçekleştirdiği eylem aracılığıyla Rabbin kelamında söylediği gibi ona iman edenlerin hepsi sonsuz yaşamı alacaktır diye buyurduğu gibi hepsi sonsuz yaşam aldılar. Hala yaşıyorlar Rabbin huzurunda. Çünkü o gerçek kurtarıcıdır. O gerçek kurtarıcı insanlara sıkıntı vermek için gelmedi. O dedi ki ey yükü ağır olanlar bana gelin, ben size esenlik veririm, ben size merhamet veririm dedi, değil mi? Matta on birinci bölüme okuyalım. Diyor ki ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar bana gelin. Ben size rahat veririm. Boyunduruğumu yüklenin, benden öğrenin. Çünkü ben yumuşak huylu, alçak gönüllüyüm. Böylece canlarınız rahata kavuşur. O her şeyin sahibi, o Rablerin Rabbi, o kralların kralıydı. O her şeyin sahibiydi. O öyle olduğu halde neden bir yemlikte, neden bir ahırda doğmaya razı oldu ki? Bakın yine kelamda böyle söylüyor İncil'de. Hiçbir şey diyor Filipililer bölümünde, hiçbir şeyi bencil tutkularla ya da boş övünmeyle yapmayın. Hiçbiriniz alçak gönüllülükle öbürünü kendinden, her biriniz alçak gönüllülükle öbürünü kendinden üstün saysın. Yalnız kendi yararını değil, başkalarının yararını da gözetsin. Mesih İsa'daki düşünce sizde de olsun. Mesih Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Ama kul özü alıp insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı. İnsan biçimine bürünmüş olarak ölüme, çarmıh üzerinde ölüme bile boyun eğip kendini alçalttı. Rab Tanrı Bizleri kurtarmak için bir kurtarıcı göndermedi. O kendisi gelmek istedi. O her şeyden üstündü. O her şeyin sahibiydi ama kendisi gelmek istedi. Diyor ki insan bedeninde. Neden? Ya bir gün bir kısa bir hikaye okumuştum. Bir insan ateist gibi birisiydi. Ailesi Hristiyandı. Yine bir Noel zamanında dedi ki hadi hep birlikte kiliseye gidelim. Baba dedi ki hayır, siz saçmalıyorsunuz. Kilisede benim ne işim olabilir? Siz hepiniz çılgınsınız. Anne ve çocuklar üzgündü ama gittiler. Ve baba da her ne kadar Tanrı'yı sevmese hayvansever birisiydi. Ee, kıştı, kar vardı ve kuşların aç olduğunu gördü dışarıda. Onlara birazcık dışarıya çıkıp yem atmak istedi. Hatta ambarın önüne attı yemi. Gelsinler içeriye girsinler, soğukta kalmasınlar diye. Ambarın önüne çıktı ve birazcık yem bıraktı oraya. Kuşların hiçbiri gelip ambara girmedi. Biraz daha attı. Seslendi, gelin girin ya, gelin soğukta durmayın. Ama hiçbiri gelmedi. Neden? Hepimiz çok iyi biliyoruz. Kuşlar korkuyordu. Kuşlar korkuyordu. Büyük, onlara göre devasa bir yaratık bizi içeriye çağırıyor. Ne yapabilir acaba? İşte Rab, Tanrı bunu biliyordu. Bizlerin insan olduğunu biliyordu. Bizlerin zayıflıklarını biliyordu. Gökten o görkemiyle geldiği zaman insanlar ona baktığında yaşayamayacağını biliyordu. Onun için bir fırsat buldu. Yeryüzüne kendisini bizim anlayıp bizim kabullenebileceğimiz bir şekilde geldi yeryüzüne. Normal bir insan gibi. O süper kahramanları sizler bilirsiniz. Onlar ellerine demir yolu raylarını alır, anında bir büker bir kağıt gibi. Onlar her şeyi yapar. Ama bizim inandığımız kurtarıcı çok farklıydı. O ayette diyor ki Matta yirmi birinci bölümde, Siyon kızına deyin ki işte alçak gönüllü kralın eşeğe, evet sıpaya, eşek yavrusuna binmiş bir şekilde sana geliyor dedi. O Rablerin Rabbi, kralların kralı olduğu halde Yeruşalim'e çarmıha gerilmek üzere giderken bütün o dönemin kralları atlara binerek giderdi. Bu bir saygınlık göstergesiydi. Ama Mesih ne söylemişti öğrencilerine? Bir sıpa getirin. Neden? Ne kadar alçak gönüllü olduğunu onlara hissettirmek ve anlatmak için. İşte kelam böyle söylüyor. O diyor bir sıpaya binmiş, alçak gönüllü bir şekilde gideceği yere gidiyordu. O alçak gönüllüydü. Ama dikkat edin, onun gücü yok değildi. Onun gücü vardı. Ama o gücünü kullanmak yerine alçak gönüllü bir şekilde hizmet etmeye geldi. Biz biliyoruz ki fırtınalar oluyordu. O böyle eliyle ayağıyla değil, sadece emrediyordu, deniyordu.
Ölü oluyordu. Lazar'ı hepiniz hatırlıyorsunuz. Lazar'a geldi dedi ki dört günden beri ölmüştü. Lazar ayağa kalk ve çık dışarıya. Ölü olan çıkmıştı. Ama o alçak gönüllü bir şekilde geldi, insanlara hizmet etti. İnsanlara acıdı. Onların derdini bildi. Onların yaş- yanında olmak istedi. Diyor ki Matta dokuzuncu bölüm otuz altıncı ayette kalabalıkları diyor görünce onlara acıdı. Çünkü çobansız koyun gibilerdi. İnsanlar ona geliyordu. Lütfen bize yardım et. O hiçbir zaman şunu söylemedi. Hayır. Akşam oldu, yorgunum, çok insana yardım ettim. Bu benim görevim değil. Hiçbirine demedi. Hepsine yardım etti. Yine bir Matta'da bir başka ayet şöyle söylüyor. Ya Rab diyor gözlerim açılsın. E, İsa durup onları çağırdı. Sizin için ne yapmamı istiyorsunuz diye sordu. Onlar da Ya Rab gözlerim açılsın dediler. İsa onlara acıdı, gözlerine dokundu. O anda yeniden görmeye başladılar. Ne diyor? İsa onlara acıdı. İsa onlara acıdı. O alçak gönüllü, her şeye gücü yetse de onlara acıyan birisiydi. Bu kadar gücü olan, bu kadar sevgisi olan bir insan bedeninde yeryüzüne gelen kurtarıcı ağladı da diyor. Aynı zamanda ağladı da. Yuhanna on birinci bölümü sizler biliyorsunuz. Orada Marta, Meryem diye iki tane kız kardeş, bir de erkek kardeş vardı, Lazar. Lazar ölmüştü. Marta ve Meryem ondan yardım istedi. Lütfen gel, senin sevdiğin Lazar öldü. Lazar'ın yanına geldiği zaman, onun mezarının yanına geldiği zaman ne yaptı? Marta ve Meryem'i gördüğü zaman ne yaptı? Hemen oturup onlara niçin ağlıyorsunuz, o ölse bile yaşayacaktır falan falan demedi. O ne söyledi? Hiçbir şey söylemedi. İlk yaptığı ve tek yaptığı şey şuydu. Marta ve Meryem'e sarıldı. Onlarla birlikte ağladı. Yuhanna on birinci bölüm diyor ki İsa ağladı. İsa ağladı. Nasıl o kadar güçlü, Tanrı tarafından gönderilmiş, mucizelerle gönderilmiş birisi ağlar ki? O ağlar çünkü o bizim zayıflıklarımızı çok iyi biliyor. O bizim güçsüzlüklerimizi çok seviyor. Ve o ne söyledi yine Yuhanna on birinci bölümde? İyi çoban koyunlarının uğruna canını verir. Kendi kendini iyi çoban yaptı. Sizleri de çok seven birisiyim dedi. Yuhanna on bir otuz beş diyor ki İsa ağladı.
Çünkü o bizi seviyor. Emin ol değerli kardeşim, şu anda sen görmesen de emin ol değerli kardeşim, Rab senin için o çektiğin acıları, o sıkıntıları biliyor ve seninle birlikte üzülüyor. Ve o diyor ki neden o yükü tek başına taşıyorsun ki? Söyledi ya başta. Ey yükü ağır olanlar bana gel. Benim çarmıhımın önüne bırak sıkıntını, onu ben almak istiyorum. Ben taşımak istiyorum ve sen rahata kavuşasın diye. Belki düşünebiliriz ki ah bunları anlatmak güzel, bunları söylemek güzel ama senin bu anlattığın kişiler hep İncil'de böyle kutsal, bunlar hep değerli kişilerdi. İsa'nın dostlarıydı. Ama ben o kadar değerli değilim diyebiliriz. Yani ben belki Tanrı'nın övebileceği kadar, dost olabileceği kadar değilim diye düşünebiliriz. O zaman Yuhanna sekizinci bölümde bir güzel benzetme daha var. Benzetme değil, gerçek bir olay. Yuhanna sekizinci bölümde. İsa Mesih bir gün şehir meydanındaydı. Yahudi din adamları zina yapan, fuhuş yapan bir kadını yakaladılar. Yahudi kültürüne göre cezası açıktı. Taşlanarak öldürülecek. Ve onlar İsa'nın yanına getirdiler. İsa'yı birazcık denemek istediler. Ne yapacak? Bu eski yasaya aykırı mı davranacak yoksa Tanrı'nın yasasının tamamlayıcısı olduğu için nasıl bir karar verecek? Çünkü İsa daha önce herkesi bağışlamaktan, affetmekten bahsetmişti. Ama ortada yasaya karşı bir şey vardı. Şimdi ne yapacak diye düşündüler. Kadını aldılar. İsa yerde oturuyordu diyor ayet. Yerde çökmüş bir şeyler yazıyordu. Ne yazıyordu ben bilmiyorum. Ama o diyor yerde duruyordu. Ve onu diyor getirdiler, İsa'nın yanına ittiler. Kadını İsa'nın yanına ittiler. Şimdi burayı birazcık derin düşünmek lazım. O kadar kutsal, o kadar temiz olan ne yaptı? Bir yanda din adamları vardı. Kendilerini çok dindar zanneden insanlar. Bir yanda da o fuhuş sırasında yakalanan kadın vardı. Normal bir insan, normal bir kurtarıcının yapacağı bir eylem vardı. O pis, o günahkar, o sevilmeyen kadından uzağa geçecek ve o din adamlarının yanında duracak, o kadına bakacak, yargısını verecekti. Ama Rab öyle yapmadı. Ama Rab öyle yapmadı. O kadının yanında durdu, günahkarın yanında durdu.
Olayın devamını zaten sizler biliyorsunuz. İsa onlara söyledi ki aranızda dedi, günahsız olan dedi ilk taşı atsın. Tamam, eğer bunu taşlamak istiyorsanız ama siz de temiz olmanız lazım. O zaman ilk taşı atın dedi. Ne söyledi? Hepsi çekti gitti. Ve İsa o günahkar, o kimsenin sevmediği, hatta öldürülmesi istenilen kadınla konuştu, sohbet etti. İsa dedi ki onlar seni yargılamadı mı? Biliyordu zaten. Hayır dedi, yargılamadı. O zaman ne söyledi İsa ona? Ben de seni yargılamıyorum. Git. Git ve günah işleme bundan sonra. Bu kadar. Onun sevgisi bu kadar. Onun insanlara bağlılığı bu kadar. Seviyorum diyor. Bunu sadece diliyle değil, eylemleriyle yaptı. İsa Mesih yeryüzüne gelmezden önce zaten bu kendisi hakkında yazılmıştı. Yeşaya altı, altmış birinci bölüm İsa Mesih'in yeryüzüne gelmezden yaklaşık yedi yüz elli yıl önce yaşamış peygamber şöyle söyledi. Egemen Rabbin ruhu üzerimdedir. Çünkü o beni yoksullara müjde iletmek için mes-, meshetti. Yüreği ezik olanların yaralarını sarmak için. Tutsaklara serbest bırakılacaklarını, zindanlarda bulunanlara kurtulacaklarını, Rabbin lütuf yılını, Tanrımızın öç alacağı günü ilan etmek, yas tutanların hepsini avutmak, Siyon'da yas tutanlara yardım sağlamak, kül yerine çelenk, yas yerine sevinç yağı, çaresizlik ruhu yerine onlara övgü giysisini vermek için Rab beni gönderdi. Öyle ki Rabbin görkemini yansıtmak için onlara Rabbin diktiği doğruluk ağaçları densin. Amin. Rab ne söylüyor? Yoksullara, yüreği ezik olanlara, yükü olanları diyor avutmak için. Üzerlerine diyor kül dökülmüş olanların diyor, eski zamanda acısı çok olan insanları öyle betimler. Ayet kül dökülmüştü. Onları diyor temizleyip temiz giysiler vermek için diyor Rabbim, Tanrı beni gönderdi. O zaman şimdi sevinmemiz lazım. İşte biz Noel'de bunun için bayram diyoruz. O bizim yüreğimizde ne kadar sıkıntı, ne kadar problem varsa almak için geldi. Tanrı dün, bugün ve gelecekte aynıdır. O değişmedi ve değişmeyecekti. O zaman diyor ki ey yükü ağır olanlar bana gelin. Ben sizin için geldim. Ve o zaman diyor gel ve bütün her şeyini benim ellerime bırak. Ben size esenlik veririm. Ben size sonsuz hayatı veririm. Tekrar başa gidelim. İlk vaaza başladığımız sıradaki Adem ve Havva demiştik, ayrılık girmişti. İnsanlardan kopma başlamıştı. Zaten İncil'in, e, kutsal kitabın ilk iki bölümüne bakarsanız Tanrı, insanlar cennet ve cennette birlikteler.
Kutsal kitabın en son bölümüne gelip son iki bölümüne bakarsanız Tanrı, insanlar cennet ve cennette birlikteler. Ne oldu? Her şey tamamlandı. O küçük bebek büyüdü, güçlendi, insanlara müjdeyi iletti ve daha sonra ne yaptı? Yapması gereken ne için gelmişti? Çarmıha gerilip Tanrı'nın günahın bedeli ölümdür sözüne istinaden o sözü yerine getirdi ve çarmıha gerildi. Ve o çarmıhta çok güzel bir söz söyledi. Ne söylemişti? Her şey olduktan sonra dedi ki tamamlandı. Ne tamamlandı? Tanrı'nın kurtarış planı tamamlandı. O ilk yaratılışta başlayan ayrılık tamamlandı. İsa Mesih ne söyledi? O eylemden sonra tamamlandı. Neydi o tamamlananlar? Eskiden hepiniz biliyoruz ki, hepimiz biliyoruz ki en kutsal yer denen bir tapınakta bir yer vardı. Oraya ne yapardı insanlar? Önce bir kurban keserlerdi. O kurbandan sonra kahinler gider senin ve benim yerime Tanrı'nın huzuruna çıkar ve sürekli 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 her yıl kurbanlar keserdi. Ve yılda bir kez de kahinler bile değil, baş kahin denen kişi en kutsal denilen yere girebilirdi. Orada Tanrı'ya ibadet eder, bütün halk için yalvarır, aracılık ederdi. Ama o çarmıhta İsa Mesih hayatını Rab'be teslim ettiği zaman ruhunu, diyor ki ayet, büyük bir deprem oldu. Tapınaktaki o perde ortadan ikiye ayrıldı, yırtıldı. İsa Mesih ne söylemek istedi? Artık dedi her dileyen Tanrı'ya kavuşabilir. Her dileyen Tanrı'nın huzurunda olabilir. Çünkü tamamlandı. Çünkü o bebek olan İsa tamamlamak için gelmişti. Bugün Rab bizlere de böyle söylüyor bu bayram aracılığıyla. Yüreklerinizi coşturun. Çünkü ben sizin için geldim. Çünkü Rab kelamda diyor ki Yuhanna üçüncü bölüm on altıncı ayet, çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki diyor ona iman eden hiç kimse yargılanmasın. Hepsi diyor sonsuz yaşamı alsın. O zaman neden bugün tekrar yüreklerimizi coşturmuyoruz? Neden o zaman evet sen benim kurtarıcımsın demiyoruz? Rab bunun için hazır. İkinci Petrus'ta İncil'de söylüyor ki Tanrı diyor vaat ettiklerini yerine getirmekte gecikmez. Ama herkesin tövbe etmesi için sabırla bekliyor diyor kelamında. Herkesin tövbe etmesi için. Rab bizlere sonsuz hayatı vermek için hazır. Gel ve al.
Diyor ki ayet, tadın ve görün. Rab ne iyidir, ne mutludur ona sığınan insana. O bizlere bereket vermek istiyor. Bu Noel zamanı işte bize Rabbin kurtarışını hatırlatır, imanımızı güçlendirir ve kim olduğumuzu tekrar tekrar anımsatarak gelecek Noel'e kadar bizi bereketler. O zaman bir dua zamanı yapalım. Sonra ilahimizi dinleyeceğiz. Sonra sunularımız için dua edeceğiz. Yerin ve göğün yaratanı, her şeye gücü yeten babamız, Tanrımız, kurtarıcımız, Yüce Allah, sana şükrediyoruz Rab. Rab, hepimiz günah işlemiştik Rab. Ya Rab, sen demedin ki günahların bedeli demedin. Günahın bedeli ölümdür dedin. Nasıl bir damla pis su, koca bir suyu, koca bir kap suyu mahvederse, kirletirse bizim o bir günahımız da bizlerin Ya Rab o kadar yaptığı güzel şeyleri senin gözünde kirletiyor. Rab, senden af diliyoruz. Ama Rab, kendi kendimizi kurtaramayacağımızı bildiğin için ve bizleri o kadar çok sevdiğin için kurtuluş planını da hazırladın, sana şükrediyoruz. Ya Rab, sana yalvarıyoruz. Sen cemaatini, sen o atlarını avucuna kazıdığın kullarını ziyadesiyle bereketle, gelecek Noel'e kadar sen onları kutsa, sana teşekkür ediyoruz, sana hamd ediyoruz. Biricik oğlun, kurtarıcımız, diri olan İsa'nın adıyla. Amin, amin.